Ayakkabı dendiğinde ilk akla gelen markalardan biri olan Galleria Ataköy Kemal Tanca, 2016-2017 sonbahar kış kreasyonuyla hanımların en çok tercih ettiği alışveriş duraklarından biri. Kendine özgü ayakkabı tasarımları ve aksesuarlarla göz dolduran mağaza, siyah ve kırmızının en özel tonlarını kullanıyor.
Pul, taş ve payet biz hanımların her sezon kullandığı özel tercihlerden. Galleria Ataköy Kemal Tanca 2016-2017 sonbahar kış kreasyonunda taşları botlara en özel şekliyle uyarlamış. Görmüş olduğunuz üzere kış koleksiyonunda en çok tercih edilen botlardan birinde siyah taşlar en güzel şekilde deriye uygulanmış.
Sadece Kemal Tanca'da bulabileceğiniz Rogue marka botlar, tasarımlarıyla olduğu kadar deri kalitesi ve sağlamlığıyla da kadınların vazgeçilmezleri arasında. Kemal Tanca bu sezonda rahatlık ve şıklık arayan hanımların Galleria Ataköy'deki ilk tercihi olacak.